Babacığım. Oğlum. Bak, bak, bak. Bu kılık ne la? İş mi buldun? Zekeriya Aslan'ın dükkanında servis elemanıyım. Bak bunun da sahibini bulamadım. Sana getireyim dedim. Benden. Vallahi yavrum. Çok sevindim derdim ama ne yazık ki iki üç güne kovulacağın için hiç demeyeyim. Uğursuz evladım ben. Yok baba. Beni kovarlarsa eğer o aradıkları fotoğrafı vermem ki onlara. Hangi fotoğraf? Bak sen bu. yavrum işin gücün hayırlı uğurlu olsun şans getirsin yavrum. Sen şimdi iş güç falan çok yorulursun. Yorulunca da bu cebinden düşer falan fark edemezsin. Sen şimdi bunu bana bırak, bende kalsın. Tamam. Hadi tamam. bakalım. İyi ben gidiyorum Acelem var zaten. Dükkan tabii, bekle. Tabii. tabii. Maşada abi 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 sıcak para kokuyor Daha fazlası için Gençliğim Eyvah dizisinin YouTube kanalını takip ediniz.